Enflasyon geriledi ve beklentilerin üzerinde bir düşüş var. Aylık bazda tüketici fiyatları endeksi yüzde sıfır nokta elli bir düştü. Yıllık enflasyonsa yüzde yedi nokta yirmi düzeyinde oldu. Ee, bunu görebiliyoruz. Ayrıntılarına da bakalım.
Gıda ve alkolsüz içecekler iki yetmiş dokuz düşmüş. Asıl düşüş buradan kaynaklanıyor. Bir de giyim ve ayakkabı bir nokta otuz iki ki işte mevsimsel etki ortaya devreye girmiş Haziran ayı. Bu yaz ürünleri, orada da ucuzlama var. Ayrıca ev eşyasında sıfır nokta sıfır dokuzluk bir düşüş var ama dediğimiz gibi asıl büyük grup zaten yüzde yirmi beşle gıda, orada gerileme var. Bu özellikle de geçen ay başlamıştı bu gerileme. Mayıs ayı ile beraber bu sene tarım üretiminin daha iyi, yaklaşık yüzde on daha fazla olmasının etkisini yaşamaya başladık. Bu arada artışları da söyleyelim. Artışlar içerisinde en yükseği lokanta ve oteller. yüzde bir nokta sıfır dokuzda en yüksek artış bu, pardon, ondan önce bir de eğlence ve kültür var. iki elli dört. Yani o da turizme ve mevsimsel şeye dayandırılabilir. Bu iki kalem en yüksek artışı gerçekleştirmiş ve enflasyona olumsuz katkı yapmış ya da enflasyonu artırıcı yönde etki yapmış.
Evet, kızıyorlardı, kızıyorlardı bize e, şeyde lokanta ve oteller kısmında diye.
Gayet iyi bir sonuç. Niye konuşuyorsunuz diye.
Gördüğün gibi e, yıllık en fazla artış yüzde on üç nokta altmış iki ile lokanta, e, oteller ve lokantalar olmuş.
altmış dokuz da evet, yani en yüksek onda.
Bunu e, izleyicilerimizin de dikkatine, özellikle turizmde ve lokanta sahiplerinin dikkatine sunmak, evet, sunmak e, gerekir.
Özellikle lokanta diyelim. Turizm otel değil ama daha çok lokanta, daha büyük ölçüde lokanta. İkinci en yüksek yıllık bazda da gıda ve alkolsüz içecekler. O da on iki nokta doksan yedi, yani yüzde on üçlük bir artış da orada var. Ama ondan da daha fazla lokanta ve otellerde artış gerçekleşmiş durumda.